Merhaba arkadaşlar, size yine çok etkili bir detoks tarifiyle geldim. Dukan birası diye de geçen bir detoks içeceği bu. Hem zayıflatan hem yağ yakımını iki katına çıkaran, kilo verdirip ödem atmamızı sağlayan bir tarif bu. Malzemelerimize geçelim. Malzemelerim dört su bardağı sıcak suda demlediğim iki poşet yeşil çay. Daha önceden demledim, hazırladım. Bir limon suyu ve bir tane doğal mineralli maden suyuna ihtiyacımız var. Ee, dediğim gibi ben bunları daha önceden hazırladım. Demledim yeşil çayımı. Yeşil çayımı öncelikle istediğim bir büyük kaba alıyorum. Yeterli miktarda. Maden suyunu ekliyorum. Bu içeceğin özelliği malzemeleri eklerken biraz köpürdüğü için Dukan birası adını almış. Ve bunu nasıl tüketeceğiz? Karışımımız hazır. Ee, gün içerisinde istediğimiz bir saatte gelip gidip bu sıvıyı tüketeceğiz. Ee, tabii ki bunu yaparken beslenmemize de dikkat edeceğiz. Ee, sporu hayatımıza ekleyeceğiz. Ve bu şekilde istediğimiz kiloya, istediğimiz sonuçlara güzel bir şekilde ulaşacağız. Ee, kanalıma abone olup bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Sevgiler, görüşmek üzere.